Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersle beraberiz. Bir önceki videomda da söylediğim gibi bugün kemanın akort sisteminden bahsedeceğim. Aynı zamanda Türk müziği akort sistemini de söyleyeceğim. Daha sonrasında videoyu bitireceğim. Ee, önümüzdeki derslerde inşallah tekrardan görüşeceğiz. Şimdi arkadaşlar kemanın Batı müziği akort sistemini söyleyeceğim. Siz e, isterseniz telefonlarınıza indirdiğiniz akort cihazlarınızla, isterseniz analog olarak müzik marketlerden aldığınız akort cihazınızla yapabilirsiniz. Ben size yardımcı olması amacıyla harfleri ve notaları söyleyeceğim. Kemanın Batı müziği akordu sol, re, la, mi arkadaşlar. En kalın telden itibaren ben söyleyeceğim size. Başlayalım. En kalın telimiz sol olacak arkadaşlar. Yani cihazlarda G harfiyle gösterilir. Sol. İkinci telimiz şu tel arkadaşlar. Re, o da cihazlarda D harfiyle gösterilir. D arkadaşlar. Üçüncü telimiz La olacak. Cihazlarda A harfiyle gösterilir. En son telimiz, en ince telimiz de Mi arkadaşlar. O da E harfiyle gösterilir. Şimdi baştan bir tekrarlayalım. En kalın telden başlayarak en ince tele kadar söylüyorum. İlk telimiz sol. İkinci telimiz Re. Üçüncü telimiz La. Ve son telimiz, en ince telimiz Mi arkadaşlar. Sol, Re, La, Mi. Batı müziği akordumuz bu şekildeydi. Şimdi Türk müziği akordundayız. Burada dikkatinizi çekecek bir şey söyleyeceğim. Ee, belki aklınız karışabilir. Dikkatli dinleyin lütfen. Şimdi Türk müziği çalacağımız zaman akort sistemimiz Batı müziğin akort sistemiyle aynı olacak arkadaşlar. Yani sizin cihazlarda ayarlamanız gereken sesler yine sol, re, la, mi olacak. Bunu unutmayalım. Bura çok önemli. Batı müziği de çalsanız, Türk müziği de çalsanız akort sisteminiz sol, re, la, mi'ye ayarlanmış olacak cihazlarda arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Türk müziği çalarken bu telleri sol, re, la, mi'ye ayarlasak bile biz bunları böyle düşünmeyeceğiz. Şimdi diyelim ki Türk müziği çalacağız. Kemanımızı akort ettik. Sol, re, la, mi seslerine. Akort ettikten sonra bu sesleri unutuyoruz arkadaşlar. O zaman akort sistemimiz aynı kalacak ama tellere verilen isimler değişecek arkadaşlar.
Yani artık bu sol, re, la, mi değil de do, sol, re, la olacak arkadaşlar. Başlayalım en kalın telden. En kalın telimiz do olacak. Cihazlarda C harfiyle gösterilir. İkinci telimiz sol olacak. Cihazlarda G harfiyle gösterilir. Üçüncü telimiz re olacak arkadaşlar. D harfiyle gösterilir. En son telimiz de La olacak. O da A harfiyle gösterilir. Şimdi aklınızın karışmaması için son olarak bir toparlıyorum. Daha sonrasında da videoyu bitiriyorum. Kemanımızı Batı müziği akorduna çektiğimiz zaman sesler şu şekilde olacak. Sol, re, la, mi. Ama eğer ki Türk müziği çalacaksak akort sistemimiz aynı kalacak. Hiç oynamayacağız akort sistemimizi. Yine cihazlarda sol, re, la, mi diye ayarlayacağız. Ama tellere vereceğimiz isimler değişecek. Onlar da şu şekilde olacak. Do, sol, re, la. Batı müziği ve Türk müziği keman akordu arasındaki farklar bu. Akort sistemi aynı. Sadece tellere verilen isimler değişiyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bir derste görüşmek üzere arkadaşlar.